Esselamun aleyküm. Kıymetli dostlarım, hikayemize geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Eğer henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hikayeler hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında okumaktan büyük mutluluk duyarım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Yakup elindeki çaydanlıkla sobaya doğru yürüdü. Küçük kulübenin içi rüzgarın uğultusunu az da olsa kesiyor ama soğuğun kemiklere işlemesine engel olamıyordu. 40 yıldır mezarlık bekçiliği yapıyordu ve kışın bu zamanları hep en zor günleriydi. Özellikle gece vardiyaları. Kasabanın hemen dışındaki bu eski mezarlıkta tek başınaydı. Çay suyunu sobanın üzerine koyarken pencereden dışarıyı izledi. Karanlık çöküyordu. Bu gece uzun olacak diye mırıldandı kendi kendine. Hava raporları fırtına olacağını söylüyordu. Yakup 65 yaşındaydı. Esmer çatık kaşları ve sert bakışlarıyla insanların çoğu ondan çekinirdi. Ama o buna alışkındı. Yıllardır ölülerle yaşayan bir adamdan insanlar ne beklerdi ki? Mezarlık bekçiliği yalnızca bir iş değildi onun için. Adeta bir yaşam biçimiydi. Kulübenin duvarları eski gazeteler ve takvimlerle kaplıydı. Köşede duran yatağının yanında küçük bir dolap, içinde birkaç kıyafet ve kişisel eşya. Hayatı buydu işte. Basit ve yalın. Çayını demledikten sonra köşedeki eski radyoyu açtı. Cızırtılı bir sesle hava durumu haberleri geliyordu. Bu gece doğu bölgelerinde şiddetli fırtına bekleniyor. Vatandaşlarımızın zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamaları önerilir. Yakup radyonun sesini kıstı. Çayından bir yudum aldı ve dışarıdan gelen bir sesle irkildi. Rüzgarın sesi değildi bu. Daha farklı bir şeydi. Mezarlıktaki ağaçların arasından geliyordu. Yine hayaller görmeye başladın Yakup, dedi kendi kendine. 40 yıl oldu, daha alışamadın mı? Ama sesler devam ediyordu. Hafif bir mırıltı, belki bir inilti. Yakup ceketini giydi, el fenerini aldı ve dışarı çıktı. Rüzgar yüzüne çarptı. Mezar taşları ay ışığında birer heykel gibi duruyordu. Yakup feneri mezarlığın içine doğru tuttu ve yavaş adımlarla ilerlemeye başladı. Yakup'un mezarlıkta bekçi olma hikayesi acı bir olaya dayanıyordu. Gençliğinde 25 yaşındayken nişanlısı Aslı bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Aslı'nın mezarı da bu mezarlıktaydı. O zamanlar Yakup genç bir adamdı ve hayatı boyunca bu acıyla yaşayacağını biliyordu. Aslı'nın mezarına her gün gidip çiçek bırakıyordu. Günler haftalar oldu, haftalar aylara döndü. Yakup her gün o mezarlığa gidiyordu. Bir gün mezarlığın o zamanki bekçisi Halil amca Yakup'a yaklaşmıştı. Evlat, her gün buradasın. Bu kadar acı çekmeye değer mi? Hayat devam ediyor. Yakup'un cevabı basitti. Halil amca, benim hayatım burada yatıyor. Başka nereye gideyim? Halil amca bir süre sessiz kaldıktan sonra, ben yaşlandım artık. Bu işi bırakmam gerekiyor. Madem burayı bu kadar seviyorsun, bekçiliği sen yapmak ister misin demişti. İşte o günden beri Yakup bu mezarlığın bekçisiydi.
Yaşayan insanlardan çok ölülerle konuştuğu bir hayat. Rüzgar şiddetini artırırken Yakup mezarların arasında ilerliyordu. Ses daha da netleşmişti. Birisi ağlıyordu. Hem de bir çocuk. Feneri sesin geldiği yöne doğru tuttuğunda gördüğü manzara tüylerini diken diken etti. Mezarlardan birinin başında siyah bir elbise giymiş küçük bir kız çocuğu oturuyordu. Yaklaşık 8-9 yaşlarında görünüyordu. Başını ellerinin arasına almış sessizce hıçkırıyordu. "Hey küçük kız," dedi Yakup temkinli bir sesle. "Burada ne yapıyorsun? Burası böyle bir vakitte senin gibi bir çocuğun olacağı yer değil." Kız başını kaldırdı. Solgun bir yüz, derin karanlık gözler. Yakup bir an için nefesinin kesildiğini hissetti. Kızın bakışlarında öyle bir ifade vardı ki sanki yüzyıllardır orada oturuyormuş gibiydi. "Annem," dedi kız, titrek bir sesle. "Annemi arıyorum." Yakup etrafına bakındı. Ortalıkta başka kimse yoktu. Bu küçük kız nasıl olur da bu saatte bu havada tek başına mezarlıkta olabilirdi? "Annen nerede? Seni buraya kim getirdi?" diye sordu Yakup. Kız mezar taşını gösterdi. "O burada ama onu bulamıyorum." Yakup feneriyle mezar taşını aydınlattı. Eski bir mezardı bu. Tarih yaklaşık 40 yıl öncesini gösteriyordu. Sevgili eşim ve annemiz Leyla Kaya. Doğum 1938, ölüm 1982. Bu senin annen olamaz, dedi Yakup şaşkınlıkla. Bu mezar 40 yıl öncesine ait. "Evet," dedi kız cevap olarak. "Annem burada ama çıkamıyor. Ben ona yardım etmek istiyorum." Yakup'un sırtından soğuk bir ter boşandı. Mezarlıkta 40 yıldır çalışıyordu. Birçok tuhaf olayla karşılaşmıştı ama bu seferki farklıydı. Akıl almaz bir şey vardı bu kızla ilgili. "Senin adın ne?" diye sordu. "Elif," dedi kız. "Beni hatırlamadın mı? Daha önce de gelmiştim." Yakup hafızasını yokladı. Hayır, bu kızı daha önce hiç görmemişti. Emin olduğu tek şey bu durumun normal olmadığıydı. "Seni evine götürmem lazım," dedi Yakup. "Ailenin çok endişelendiğine eminim." Kız başını iki yana salladı. "Hayır, gidemem. Annem burada ve o geliyor." "Kim geliyor?" diye sordu Yakup sesi titreyerek. "Karanlık adam," dedi Elif. "Her gece buraya geliyor. Annemi rahatsız ediyor. Ben onu korumak için buradayım." Yakup yutkundu. "Karanlık adam kim?" Elif cevap vermek yerine aniden ayağa kalktı ve mezarların arasına doğru koşmaya başladı. Yakup arkasından seslendi ama kız dönüp bakmadı bile. Fenerini tutarak onu takip etmeye başladı. Ancak kız mezar taşlarının arasında bir hayalet gibi kayboldu. Yakup kulübesine döndüğünde elleri titriyordu. Bugüne kadar mezarlıkta birçok garip şey görmüştü ama bu geceki farklıydı. Telefonunu çıkardı ve jandarmayı aradı. Durumu anlattı. "Yakup amca, yine mi hayaletler gördün? Geçen sefer de böyle bir ihbar yapmıştın, hatırlıyor musun? Ekipleri boşuna yönlendirmeyelim." "Bu sefer farklı," dedi Yakup. "Gerçek bir çocuk gördüm. 8-9 yaşlarında bir kız. Bu havada dışarıda. Bir şey olacak ona." "Tamam," dedi görevli isteksizce. "Bir ekip göndereceğim." Yakup telefonu kapattı. Kimse ona inanmıyordu. Kasabada zaten ona deli bekçi diyorlardı.
Yıllardır ölülerle yaşayan bir adamın aklını kaçırması normaldi onlar için. Ama Yakup gördüklerinin gerçek olduğunu biliyordu. Çayından bir yudum daha aldı ve defterini çıkardı. 40 yıldır mezarlıkta gördüğü tüm tuhaf olayları bu deftere kaydediyordu. Sayfaları çevirdi ve son olayı not etti. 8 Kasım küçük kız Elif, Leyla Kaya'nın mezarı. Karanlık adam. Defterin eski sayfalarını karıştırırken gözüne bir not takıldı. 15 yıl önce yazılmıştı. 12 Mart mezarlıkta yabancı bir adam, siyah paltolu. Leyla Kaya'nın mezarının başında duruyordu. Yaklaştığımda kayboldu. Yakup şaşkınlıkla sayfayı inceledi. Leyla Kaya. Bu isim ona bir şey ifade etmiyordu. Onlarca yıldır bu mezarlıkta çalışıyordu ve binlerce mezar vardı. Hepsini hatırlaması imkansızdı. Ama bu isim ve o mezarla ilgili iki farklı not, bunun bir anlamı olmalıydı. Yakup ceketini tekrar giydi. Dışarıda fırtına şiddetini artırmıştı ama umurunda değildi. Leyla Kaya'nın mezarını tekrar görmesi gerekiyordu. Mezarlığın kapısından girerken rüzgar uğulduyordu. Ağaçların dalları çıplak kollar gibi gökyüzüne uzanıyordu. Yakup fenerini yakarak ilerlerken mezar taşlarının gölgeleri dans ediyordu. Leyla Kaya'nın mezarına doğru yürüdü. Mezar taşına ulaştığında durdu. Feneriyle aydınlattı. Taşın üzerinde taze çiçekler vardı. Yakup eğildi ve çiçekleri inceledi. Papatya ve menekşeler taze kesilmişlerdi. Kış ortasında bu çiçekleri bulmak imkansızdı. "Burada mısın?" diye seslendi. Elif, geri gel. Sana yardım etmek istiyorum. Cevap yoktu. Sadece rüzgarın sesi. Yakup mezar taşının çevresinde dolaşırken toprağın kazılmış olduğunu fark etti. Sanki biri mezarı açmaya çalışmıştı. Bu imkansızdı. Mezarlığın tek bekçisi oydu ve böyle bir şey olsa mutlaka fark ederdi. Eğildi ve parmağıyla toprağa dokundu. Nemliydi. Yağmur yağmamıştı. Karın erimesinden de olamazdı çünkü henüz kar yağmamıştı. "Ne oluyor burada?" diye mırıldandı. Arkasından bir ses duydu. "Onu arıyorlar." Yakup aniden döndü. Elif oradaydı. Ay ışığında daha da solgun görünüyordu. "Kim arıyor? Kimden bahsediyorsun?" diye sordu Yakup. "Karanlık adamlar," dedi Elif. "Annemin yanında bir şey var. Onu almak istiyorlar." "Ne var mezarda?" diye sordu Yakup. "Bilmiyorum," dedi Elif. "Ama annem onu koruyor. Onun için öldü." Yakup mezar taşına baktı. Leyla Kaya 1982'de ölmüştü. 1980'lerin başı. Yakup o zamanlar gençti. Ne olmuştu o yıllarda? Hafızasını yokladı. Leyla Kaya nasıl öldü diye sordu. "Öldürüldü," dedi Elif. "Karanlık adamlar tarafından. Ama onlar hala bulamadılar. Annem onu çok iyi sakladı." Yakup o anda soğuk bir rüzgarın ensesinde gezindiğini hissetti. Arkasına baktı. Mezarlığın demir kapısı açılmıştı ve bir araba mezarlığa giriyordu. Farları kapalıydı. "Git buradan," dedi Elif telaşla. "Onlar geldi. Çabuk saklan." Yakup duraksadı. Bu küçük kıza güvenmeli miydi?
Belki de halüsinasyon görüyordu ama içgüdüleri ona kızın doğru söylediğini söylüyordu. Hızla mezarların arasındaki ağaçların arkasına saklandı. Araba mezarlığın içinde ilerliyordu. Yakup fenerini kapattı. Karanlıkta beklemeye başladı. Araba Leyla Kaya'nın mezarının yakınında durdu. İki adam indi. Siyah palto giymiş, geniş omuzlu adamlardı. Ellerinde fenerler ve kürekler vardı. "Bu sefer bulacağız," dedi adamlardan biri. 40 yıl oldu, artık zamanı geldi. "Ya bulamazsak?" diye sordu diğeri. "Bulacağız. O belge burada bir yerde. Leyla onu mezara götürdü, bundan eminiz." Adamlar mezarın etrafında dolaşıyordu. Yakup nefesini tuttu. Bu adamlar mezarı açmaya hazırlanıyordu. Ama neden? Hangi belgeden bahsediyorlardı? O anda Elif mezarın başında belirdi. Adamlar onu görmüyordu, sanki orada değilmiş gibiydi. Elif Yakup'a baktı ve işaret parmağını dudağına götürdü. Sonra mezarın diğer tarafını işaret etti. Yakup o yöne baktı. Eski bir meşe ağacı vardı mezarın yakınında. Ağacın dibinde bir şey parlıyordu. Ay ışığında metalik bir yansıma. "Hadi başlayalım," dedi adamlardan biri ve kürekle toprağı kazmaya başladılar. Yakup ne yapacağını bilemedi. Mezarı açmak yasa dışıydı. Ama bu adamlar kim olduklarını söylememişti. Belki de resmi görevlilerdi. Hayır, gecenin bu saatinde görevli olamazdı. Yakup cebindeki telefonu çıkardı ve jandarmayı aradı. Fısıldayarak durumu anlattı. Bu sefer görevli onu ciddiye aldı ve hemen ekip göndereceğini söyledi. Yakup telefonu kapatırken adam mezarı kazmaya devam ediyordu. Diğeri etrafı kolluyordu. Yakup saklandığı yerden çıkmalı mıydı? Bu adamları durdurmak onun göreviydi. Ama iki kişiydiler ve tehlikeli görünüyorlardı. O anda Elif tekrar göründü. Bu sefer mezarın tam üzerinde duruyordu. Adamlar hala onu görmüyor gibiydi. Elif mezarın üzerine uzandı ve kollarını açtı. Sanki mezarı koruyormuş gibi. Adamlardan biri aniden küreği bıraktı. "Soğuk, çok soğuk," dedi titreyerek. Diğeri ona baktı. "Ne oldu?" "Bilmiyorum. Aniden üşüdüm. Sanki biri beni izliyor gibi." Adam etrafına bakındı ama kimseyi göremedi. Yakup saklandığı yerden izlemeye devam ediyordu. Elif mezarın üzerinde hareketsiz yatıyordu. "Saçmalama," dedi diğer adam. "Hadi devam et. Şafak sökmeden bitirmeliyiz." Kazmaya devam ettiler. Birkaç dakika sonra kürekler ahşaba çarptı. Tabutun sesi, "İşte bulduk," dedi adam sevinçle. Tam o anda uzaktan siren sesleri duyuldu. Jandarma geliyordu. Adamlar panikle etraflarına bakındılar. "Lanet olsun," dedi biri. "Biri bizi ihbar etmiş." Hızla küreklerini toplayıp arabaya koştular. Motor çalıştı ve araba mezarlıktan uzaklaştı. Yakup saklandığı yerden çıktı ve mezara doğru koştu. Yarısına kadar açılmıştı. Tabut görünüyordu. Elif ortada yoktu. "Elif," diye seslendi Yakup.
Neredesin?" Cevap yoktu. Yakup mezarın etrafına bakındı. Az önce meşe ağacının dibinde parlayan şeyi görmeye çalıştı. Feneriyle aydınlattı. Toprağın arasında metal bir kutu vardı. Eğildi ve kutuyu aldı. Paslanmış eski bir kutuydu. Üzerinde kilit vardı ama kırılmıştı. Yakup kutuyu açtı. İçinde sararmış kağıtlar vardı. Belgelere baktı. Bunlar eski fotoğraflardı. 1980'li yıllardan kalma. Fotoğraflarda bir grup adam görünüyordu. Arkalarında askeri bir tesis vardı. Belgelerin bazıları yazılı raporlardı. Yakup okumaya çalıştı ama çoğu yer mürekkeple karalanmıştı. Bir fotoğraf dikkatini çekti. Genç bir kadın ve küçük bir kız çocuğu. Kadının yüzü Yakup'a tanıdık geldi. Fotoğrafı çevirdi. Arkasında el yazısıyla yazılmış bir not vardı. Leyla ve Elif, 1982. Yakup'un kalbi duracak gibi oldu. Fotoğraftaki küçük kız az önce gördüğü kızdı. Jandarma ekipleri mezarlığa geldiğinde Yakup onlara her şeyi anlattı. Adamları, mezarı, Elif'i. Jandarmalar ona inanmadı gibi görünüyordu. Ama mezarın kazılmış olması onları ikna etti. Yakup bulduğu kutuyu ve belgeleri teslim etti. "Bunlar önemli olabilir," dedi jandarma komutanı belgelere bakarak. "Bunları merkeze götürmemiz gerekiyor." Yakup başını salladı. "Peki ya kız? Elif'i bulmalıyız." Komutan etrafına bakındı. "Burada bir kız yok Yakup amca. Mezarlığı aradık, kimse yok. Ama ben onu gördüm," diye ısrar etti Yakup. "Gerçekti, benimle konuştu." Komutan iç çekti. "Sabah olsun, etrafı daha iyi ararız. Şimdilik siz kulübenize dönün. Dinlenin biraz." Yakup çaresizce başını salladı. Ona inanmıyorlardı. Belki de haklıydılar. Belki de yaşlılık ve yalnızlık onu delirtiyordu. Kulübeye döndüğünde fırtına dinmişti. Sabah olmak üzereydi. Yorgun bedenini yatağa bıraktı. Gözlerini kapatmadan önce pencereden dışarı baktı. Mezarlık sessizdi. Ve sonra onu gördü. Elif mezarların arasında duruyordu. Elini kaldırdı ve Yakup'a el salladı. Sonra yavaşça döndü ve mezarların arasında kayboldu. Ertesi gün jandarma Yakup'un bulduğu belgeleri incelemek için götürdü. Mezarlıkta geniş çaplı bir arama yapıldı ama Elif'i bulamadılar. Jandarma komutanı Yakup'u ziyaret etti. "Yakup amca, o belgelerde ilginç şeyler var," dedi. 1980'li yıllarda bu bölgede gizli bir askeri tesis varmış. Leyla Kaya da orada çalışıyormuş. Bir sızıntı olmuş, bazı gizli belgeler çalınmış. Leyla şüpheliler arasındaymış ama kanıt bulunamamış. "Ya Elif?" diye sordu Yakup. "Kızı hakkında bir bilgi var mı?" Komutan üzgün bir ifadeyle başını salladı. "Leyla Kaya'nın bir kızı varmış, evet. Adı Elif'miş. 8 yaşındayken annesiyle birlikte bir trafik kazasında ölmüş. 1982 yılında annesiyle aynı mezarda gömülü." Yakup'un yüzü bembeyaz oldu. "Ama ben onu gördüm. Benimle konuştu." Komutan elini Yakup'un omzuna koydu.
"Uzun süredir buradasınız Yakup amca. Belki de biraz dinlenmeye ihtiyacınız vardır." Yakup cevap vermedi. Ne söyleyebilirdi ki? Bir hayalet gördüğünü mü? 40 yıl önce ölmüş bir kızla konuştuğunu mu? Akşam olduğunda Yakup yine mezarlıktaydı. Bu sefer Leyla ve Elif'in mezarının başındaydı. Taş tamirci tarafından onarılmıştı. "Teşekkür ederim," dedi Yakup sessizce. "Belgeleri korudun 40 yıl boyunca ve şimdi artık huzura kavuşabilirsin." Rüzgar hafifçe esti. Yakup başını kaldırdığında Elif'i gördü. Mezarının başında duruyordu. Bu sefer annesi de yanındaydı. Elif ve Yakup birbirine gülümsedi. "Hoşça kal küçük kız," dedi. "Artık güvendesiniz." Elif ve annesi el salladılar ve yavaşça kayboldular. O günden sonra Yakup mezarlıkta Elif'i bir daha görmedi. Ama her gece devriye gezerken Leyla ve Elif'in mezarını kontrol ediyordu. Bazen mezarın üzerinde taze çiçekler buluyordu, papatya ve menekşeler. Kış ortasında bile Yakup mezarlık bekçiliğine devam etti. İnsanlar ona deli bekçi demeye devam ettiler ama o umursamadı. Çünkü bazı gerçekleri yalnızca o biliyordu ve bazı hikayelerin anlatılmaması gerektiğini. Yıllar sonra, Yakup'un ölümünden sonra yeni mezarlık bekçisi onun kişisel eşyaları arasında eski bir defter buldu. Defterin son sayfasında şunlar yazılıydı: "Mezarlıklar sadece ölülerin yattığı yerler değildir. Bazı sırlar mezarlardan daha derindir ve bazı hikayeler sonsuza dek anlatılmayı bekler. Elif'in hikayesi gibi. Benim küçük hayalet kızım, sen hiç gitmedin değil mi? Hep buradaydın benimle birlikte. Ve ben de artık senin yanına geliyorum." Yeni bekçi defteri kapattı ve pencereden dışarı baktı. Mezarlık sessizdi. Rüzgar ağaçların dallarını oynatıyordu ve mezarların arasında ay ışığında el ele tutuşmuş iki gölge yürüyordu. Yaşlı bir adam ve küçük bir kız. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.